Herkese merhabalar. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç çiftinden yeni fotolarla sizlerleyim. Birbirine yakışan ikili güzel görüntüleriyle sosyal medyada gündem oldu. Herkes tarafından sevilen çiftler Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaşmıştı. Şimdi de yeni dizilerde oyunculuğa devam eden ikilinin güzel karelerini kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.